Where the banks of the rivers
Selamlar dostlar, ben Uğur Arı. Bir süredir yoktum, kusura bakmayın. Ee, biliyorsunuzdur belki Instagram'ı takip edenleriniz vardır.
where the banks are lined in gold.
Önce kötü bir olay yüzünden, sonra iyi bir olay <laughs> yüzünden şehir dışına çıkmam gerekti. Bunlardan dolayı pek oyun oynayamadım, yani kayıt alamadım. Ancak The Artful Escape ile devam ediyorum video atmaya.
See a big boy, he be playing in the field, and his daddy lifts him up on his steering wheel.
Game Pass'te ücretsiz olan bir oyun. Yani Game Pass ücreti dışında bir ücret verilmiyor. Ee, yeni çıkmış bir oyun. Yani çıkalı çok olmadı. Ee, şeyin yapımcısından, bu Florence'ı yapan Annapurna mı ne, onun yapımcısından.
Says one day, son, this will all be yours.
Yine oyunun fena bir seslendirme kadrosu yok diye hatırlıyorum. Öyle bakalım nasıl bir şey o.
Banks of the river lined in gold,
E, Florence'dan ben bayağı keyif almıştım. Bundan da keyif alacağım diye düşünüyorum ve umuyorum.
and the sweet rose of pines lost in your winter night.
Çağ müzik de çok Bob Dylan'ı andırıyor ya. Hı. Sanırım bu bizim karakterimiz mi? Görseller beklediğimden güzel sanki. Bir de o, o giriş ekranından direkt buraya geçmesi hoş oldu. Madenci hayatının ızdırapları hakkında bir halk türküsü tıngırdatmak için X'e basılı tut. Basayım. Hmm. Calypso, Colorado içindeki yeşil araziler hakkında coşkulu bir halk şarkısı almak için, çalmak için X'e basılı tut. Şimdi basalım. Yine tatmin olmadık. Şimdi ne yapacağız? İntihar mı edeceğiz? Tamam, intihar etmiyoruz. Güzel. Hmm. Sesi açtık. Bir bilim kurgu gitar yolculuğu çalmak için X'e basılı tut. Hmm. E hacım sen solo gitarist yapsaymışsın. Country pek sana göre değil sanki. Yanlış alandasın sen. Hard rock'a yönel. Ne bileyim. Metal'e yönel. Ee, ne bileyim başka ne olabilir? Alternatif belki. Eksperimental olabilir.
Your look doesn't match your sound.
Excuse me?
Ha, bu arada gördüğünüz üzere oyunda Türkçe şey var.
You dress like a drifter, but you sound like a space opera. Complete tonal disconnect. Gives me anxiety.
Hmm.
Oh, sorry, that, that was...
I'm, I'm usually much more serious.
Peki.
I play folk music.
Şimdi girişte gördüğümüz muhtemelen bu çocuğun zaten işte niece diyordu.
You look like you do.
Bu çocuk onun yeğeni yani gö- girişte gördüğümüz adamın yeğeni bu çocuk. Şu ana kadar çıkardığım kadarıyla o adam country'ci.
I mean, I'm trying to write for the show.
Bu çocuk da işte o amcasının izinden gitmeye çalışıyor herhalde. Ancak içinde bir yerde de country değil de işte bu uzay operası falan dediği şeyleri yapmak istiyor.
My first show.
Şu an ilk izlenim olarak algıladığım o oldu.
Uh-huh.
İlk şovunu yapacakmış hatta. Hatta şeyden alındı sanki bu olay bu eee, kısmen de olsa.
But after a while, it feels like I'm strumming backwards.
Beethoven'ın da gerçek hayatında öyle bir muhabbet vardı. Yeğenine o da böyle işte klasik müzik falan öğretmeye çalışıyordu ama yeğeni pek istemiyordu. Ama yeğeni hiç müzik istemiyordu sanki diye hatırlıyorum.
My mind wanders away.
Where to?
Ha şimdi bu kez ben seçiyorum. Uzay diyeyim hadi.
The unfathomable depths of space.
You seem a little lost, kid, which is good. I find lost young men are in the business of irrational and dangerous decisions.
Hı. Herhalde prodüktör falan bu hatun.
Wouldn't you agree?
Ha dinlemiyordum da diyeyim.
Huh? I wasn't listening.
Excellent. I need you to accompany me to the summit on Leaf Road Ridge.
Peki.
I'm going to commit a crime.
Olur. Sorgulamıyorum tamam.
Okay, I'll do it.
Suç varsa ben var.
I knew you would.
Dope.
Hı hı. Hadi suç işlemeye gidelim. Kimi öldüreceğiz? Abi yalnız cidden manzaralar güzel ya arkası falan. Hani çok güzel görseller ben beğendim yani. Abartmıyorum değil mi? Ha, baksana şu şey yani bu sahne böyle bildiğin bir illüstrasyon çizim gibi yani. Üç şeyle Y ile.
The summit. Kids come here to hang out. At least they used to. A lot of folks moving on from Calypso.
Peki. Hayda zıplama geldi bir de. Hop. Abi cidden lan güzel görseller ha. Ben bu gö- hani ne bileyim oyundan çok bir şeyim yok zaten. Bu arada oyunu hiç izlemedim bile ya da hani çok bir şey şey yapmadım. Direkt dedim kendim deneyimleyeyim. Vallahi iyi de yapmışım şu an için. Çünkü hiçbir beklentiye girmeden şey yaptığımda beklentimi şey yaptı baya. Çok şey yaptı dedim.
Where did this come from?
After party. For your show.
Ha. Peki.
Rami's gonna move the crowd up here after the liquor license scratches. The skiffle band is playing.
I'll give him a chance.
Göt olayım. Onlara bir şans vereceğim.
Plug into the amp on stage. I'll patch you in.
Is this your stuff?
Of course not.
Hadi bakalım çalalım.
Stop.
Ne oldu?
No Johnson Vendetti clone folk. Play the stuff from the lookout.
Oh, no, seriously? That's nonsense.
Hey, when it comes to nonsense, I'm one of the greats.
Hadi bakalım.
No, not that one. Play again.
Bacım ne istiyorsun?
That's worse than the first one.
Ne yapayım? üç, iki, bir. Bunu beğendin mi?
Bonanza. That's it.
Bunu mu beğendin? Peki.
What are you taking?
Nothing. Valves.
Ne? Vakum tüpü mü? O, vakum tüpü ne?
Later.
Ne yaptık şimdi?
Wait, is this Rami's stuff? You're stealing valves from Rami?
Yeah, so?
He killed a man in Boulder. Everyone says so.
Ee.
Punched him in the neck. I know.
I'm Francis. Francis Vendetti.
I know who you are, kid. I saw the flyers. There's a very tiny picture of you on it.
I never signed off on the flyers.
<laughs>
You ever made it to the top?
Yani dağın mı?
Been too scared to try.
Mı? Ağacın mı? Ha, ağacın herhalde. Hayda. Of, yalnız manzara güzel oldu.
Whoa, it's beautiful.
Peki.
Yeah, you could really kill yourself from up here. You shred pretty well for a folk singer.
Yine götlük.
I know.
Biliyorum.
So you're standing in the shadows of Johnson Vendetti.
He's my uncle.
Aynen.
That must suck.
It ain't so bad. It's just that I guess folks think they know who I am, where I should be going.
Have you considered becoming someone else entirely?
How do you mean?
Might tell you about it someday. I gotta scram. Stay weird, kid.
Hey, will I see you around town?
You know Lightman's in Calypso?
Yo.
In Calypso? There's no such place.
Maybe you're not looking hard enough.
Someone else.
Orası neresi? Bambaşka biri derken neyi kastetti? Aha, title'ı gördük.
If Rami finds out I was up here when his gear got stolen, well, I'd rather not think about it. I'm gonna book it back to town and forget the whole thing.
O zaman gideyim. O zaman gidiyoruz. Hı. Hı. Annapurna Interaktif. Dediğim gibi Florence'ın şey yapması. Beethoven'ın Dinosaur'muş şeyin ismi zaten. Beethoven'dan Lulz demiştim ya zaten ufak bir. Lena Headey şey miydi? Game of Thrones'taki Cersei'nin gerçek yani oyuncunun ismi miydi Cersei'yi oynayan? Onu at şey yaptım ya. Mark Strong'u biliyorum. Mark Strong şeyden bilirsiniz belki. Snatch falan izlediniz mi bilmiyorum. Carl Weathers da şu Rocky'deki adam mıydı ya? Rocky'deki siyahi Apollo Creed. Neyse ya, of çok da önemi yok zaten bunların. Önemli olan oyun. Yani seslendirme kadrosu. Ama Mark Strong'u görmek tabii hoş. Şeyde Snatch'te mi? Yok, Snatch değil. RocknRolla'da Archie Mark, Mark Strong. RocknRolla'yı izlediyseniz belki bilirsiniz. Ama hala zıplayabiliyoruz. Okey. Peki bir yerlerle etkileşime girebiliyor muyuz burada? Hah, bu teyzeyle.
Francis, you little bastard.
Teyze piç falan ayıp olmuyor mu ya?
Come to me, my love.
Tam geleyim de yani.
Goldie! You lucid?
Oh, perhaps a bit. I have a ticket to your recital.
Got a lot of new material. Probably an album's worth.
Peki.
I think when you're beneath those lights, I might catch a glimpse of my old friend.
Şey, keşke öyle olsa.
I hope so too.
<laughs>
You look like him, you know. Your uncle.
I know, Goldie. I really do.
Peki. Umarım bir an önce yaşlanıp ölürsün Goldie. Konserim var, üstümde baskı oluşturuyor ya.
Ah, yeah. Man of the hour.
Hey, Tao. You ever heard of Lightman's?
Lightman'ın mekanını duydun mu?
Mmm. Junk sci-fi movie.
It's not a movie, it's a place.
It ain't in this dead end.
Peki. Neyse hadi görüşürüz ya.
I'll catch you later, Tao.
Sen süpürmene devam et. Yeni diye amcamın fotoğrafını kocaman koymuşlar. Beni küçücük koymuşlar lan oraya. Bu nasıl benim konserim?
People are here for the anniversary of my uncle's album, Pines.
Tam burası kon...
You avoiding me, son?
Hacı dur.
No, Rami, no. I find you very intimidating.
We got a full house tomorrow night.
Peki.
My face is friggin' hurting. I'm smiling so much when I... You will play songs exclusively from the personal repertoire of your uncle.
Ha.
Or you will misplace teeth.
Well then, I suppose we have an...
Şimdi bu biraz sıkıntı oldu.
And make sure you show Your face at the after party, huh?
Bakarız. Hacı sen nesin?
What have you come as?
Zombie Vendetti.
That is in poor taste.
Ee, biraz şey değil mi? Ofansif değil mi? Hani kendisi benim ölmüş amcam. Atlasam şuradan kurtulsam ya. Aha bu da amcam gibi giyinmiş bak.
Hey, you're Johnson Vendetti's kid.
Evet.
Nephew.
Yeğeniyim.
Sure, whatever. Saw the flyers for his show, man. <laughs> Probably won't check it out, though.
Okay, whatever.
Don't mean nothing nasty, honestly. I'm sure you're a good kid. But you've got no chance. Johnson Vendetti was a folk mastermind.
Evet tamam.
Once in a generation. And genius ain't hereditary, kid.
Ya bir şeyle şunu öldürsem ya.
Cassandra, you're leaving?
Ne? Cassandra kim?
What happened?
Intrigue, laser lights, shops disappearing in the night. I won't put up with it. Choose a book. From me to you. Sci-fi dribble. Just how you dig it.
Hmm. Kitap seçeceğiz şimdi. Bu en saçması buymuş. Bunu alayım. Aha. Kitap kitap aldım la altı üstü.
Whoa.
L S D almış gibi şey oldu.
Well, aren't you gonna thank me?
Sorry, I think I was having an epiphany.
Ne aydınlanması?
Well, savor it, my friend. What I wouldn't give for a good epiphany.
Hey, you ever heard of a place called Lightman's?
Francis, I don't think you want to be... <clears throat> Actually, no, never mind. I've never heard of it. Now run along, go practice.
Hayda.
Lucy, you got any records by people pretending to be someone else?
Hı?
I mean, sure. You got Captain Beefheart, legendary Stardust Cowboy. Oh, Hank Williams pretended to be a character called Luke the Drifter.
Hank Williams, really?
O kim ya?
Why would he do that?
<laughs> Just say stuff he couldn't say as Hank Williams.
Aha gene aydınlanma yaşadım.
Whoa.
Bayağı güzel aydınlandı.
You okay?
Yeah, I keep spacing out. My place, childhood home of Johnson Vendetti. It's a shrine and a tomb.
Hı. E, a, eve girmese miydik? Eve girdim.
Honey, how was your day? Was everyone excited to see you before the show?
Hmm.
Uh, yeah. I'm really excited.
Başarımı kazandım eve girdim diye.
Buckaroo,
Huh?
you don't seem yourself.
Don't seem myself?
Anne herkes saçmalıyor çünkü. Aha gene Wow mu yapacağız sonra?
I've decided to create the most elaborate stage persona the world has ever seen.
Okay. Will you be down for dinner? We're having enchiladas.
The boy you loved may already be gone.
Anneciğim ben L S D'ye başladım, kusura bakma. Saçmalıyorum o yüzden. Peki o zaman müzik koyup uyuyalım.
We, mankind, are just sixty-two miles away from the infinite, on the, on the limits of human comprehension.
İşte bak şey olacak. Crowd control to Major Tom olacak.
The universe in all its grandeur.
Ne oluyor? What? Meteor düştü. Sanki. Yıldız kaydı. Bu ne ya? Böcek mi bu? Böceğimsi bir şey benziyor. Bacakları böcek bacağı. Uzaylı mı bu? Uzaylı geldi. Hayda. Neler oluyor?
Only bad news knocks this late.
O değil de burada bitirelim ya. Cliffhanger bitirmiş olacağım ama <laughs> bu kadarlık olsun bu bölüm. Gerisini ben şu an merak ediyorum gerçekten. Siz de merak ediyorsunuzdur umarım. Merak ediyorsanız like'a basın, bir şeyler yapın. Kanala abone olun henüz olmadıysanız. Yorumlara da fikirlerinizi yazın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.